Herkese selam arkadaşlar. Yeni garajım hayırlı olsunlarınızı alırım arkadaşlar. Size tanıtım yapmak istedim. Bir sonrakinde bisiklete tanıtım yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz eksiklerimiz var. Onlar da tamamlansın. Bisikleti garaja getirip orada yapım videosu da çekerim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tel var. Tel bize her zaman lazım oluyor çünkü bunların yarısı telli olmuş. Gördüğünüz arkadaşlar. Burada çamurluk var arkadaşlar. Bu öyle duruyor. Belki bazı bisiklet gelir, kuzenlerim falan gelir, belki takarız. Belli olmaz arkadaşlar. Burada yama yapıştırıcısı var. Ee, yapıştırıcısı var işte arkadaşlar. Çıkartması. Burada da arkadaşlar tokmak var. İpimiz en çok lazım olan şey arkadaşlar. Bir yere çıktığımız zaman hep yanımızda getiririz. Teker patlarsa arkamızda gelir. Burayı anlatmayayım arkadaşlar çünkü eksiklerimiz var. Koltuğumuz arkadaşlar. Anlatmayayım ama neyse. Tokmak var arkadaşlar. Bıçak. Bıçak lazım olur bize. Burada vidalar var. Birkaç vida var, böyle çivi falan var arkadaşlar. Burada poşet. Poşet her zaman lazım olur arkadaşlar. Burada bezlerimiz var. Bezlerle bisikleti siliyoruz ya da buraları siliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da bisikletin hemen sol kısmına katıyoruz. Bisiklet dik duruyor böyle. Bisiklete uyumlu olsun diye kırmızı yaptım arkadaşlar. Bisikletim de kırmızı olduğu için. İleriki videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Burada jant. Jantların bilyeleri bozuk. Yaptıracağım arkadaşlar bilyeleri. Sonra yedekte duracaklar. Burada plaka var. otuz üç G V N otuz üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Plakayı buraya kattım. Bisiklete takmadım. Hoşuma gitmedi taktığım zaman. Tekerler var arkadaşlar. Tekerleri gördüğünüz gibi. Burada da pompa var. Pompa çok lazım bize arkadaşlar. Bilirsiniz. Hemen geçiyoruz buraya. Benim kaykayım var. Es, e, benim eski bir tane kanalım vardı. İsmi Karizma İkili. Kanalı sildim mi? Duruyor mu? Yaşadığımdan bile kanal, kanalın haberim yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Herkese selam arkadaşlar. Yeni garajım hayırlı olsunlarınızı alırım arkadaşlar. Size tanıtım yapmak istedim. Bir sonrakinde bisiklete tanıtım yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz eksiklerimiz var. Onlar da tamamlansın. Bisikleti garaja getirip orada yapım videosu da çekerim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tel var. Tel bize her zaman lazım oluyor çünkü bunların yarısı telli olmuş. Gördüğünüz arkadaşlar. Burada çamurluk var arkadaşlar. Bu öyle duruyor. Belki bazı bisiklet gelir, kuzenlerim falan gelir, belki takarız. Belli olmaz arkadaşlar. Burada yama yapıştırıcısı var. Ee, yapıştırıcısı var işte arkadaşlar. Çıkartması. Burada da arkadaşlar tokmak var. İpimiz en çok lazım olan şey arkadaşlar. Bir yere çıktığımız zaman hep yanımızda getiririz. Teker patlarsa arkamızda gelir. Burayı anlatmayayım arkadaşlar çünkü eksiklerimiz var. Koltuğumuz arkadaşlar. Anlatmayayım ama neyse.
Tokmak var arkadaşlar. Bıçak. Bıçak lazım olur bize. Burada vidalar var. Bak birkaç vida var, böyle çivi falan var arkadaşlar. Burada poşet. Poşet her zaman lazım olur arkadaşlar. Burada bezlerimiz var. Bezlerle bisikleti siliyoruz ya da buraları siliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu da bisikletin hemen sol kısmına katıyoruz. Bisiklet dik duruyor böyle. Bisiklete uyumlu olsun diye kırmızı yaptım arkadaşlar. Bisikletim de kırmızı olduğu için. İleriki videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Burada jant. Jantların bilyeleri bozuk. Yaptıracağım arkadaşlar bilyeleri. Sonra yedekte duracaklar. Burada plaka var. otuz üç G V N otuz üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Plakayı buraya kattım. Bisiklete takmadım. Hoşuma gitmedi taktığım zaman. Tekerler var arkadaşlar. Tekerleri gördüğünüz gibi. Burada da pompa var. Pompa çok lazım bize arkadaşlar. Bilirsiniz. Hemen geçiyoruz buraya. Benim kaykayım var. Es, e, benim eski bir tane kanalım vardı. İsmi Karizma İkili. Kanalı sildim mi, duruyor mu? Yaşadığımdan bile kanal, kanalın haberim yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.